Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi günler. Bugün 3 Temmuz Pazartesi. Evet, bal akımımız devam ediyor. Bal akımı devam ederken daha fazla bal alabilmek için yaptığım bir uygulamadan sizlere bahsetmek istiyorum. Bu iki katlı bir kovanımız, ızgara kullanıyoruz. 8 tane çerçeve var. Ben bunların 2 ve 7'ye ham petek koymuştum. Gördüğümde bunların şöyle belli olmaz ama şöyle çekeyim. Bunların günlüklü, yani günlük atıldığını gördüm. Her ikisinde de arının bunlara yetiştirmek için, yani bu yavruları yetiştirmek için harcayacağı balı biriktirmesini sağlayacağım. Bunu nasıl yapıyorum? Hem bunu hem de bunu çerçeveye alıyorum. Bal almayı düşünmediğim kovanlara bunları vereceğim. Ve yine aynı şekilde 2 ve 7 numaralara ham petek koyarak bal verimimi arttırmaya çalışacağım. Gördüğüm kadarıyla ikinci katta çok güzel bir bal birikmesi söz konusu. Herhangi bir oğul memesi yok. Biz de yine buna arıya yer açıyoruz. Herhangi bir şekilde oğula meyletmemesi için iki tane ham petek vereceğiz. Bunlar zaten günlüklü. Yani arının, yani hesapladığımızda da bunların bizim bal verimine bir katkısı olmayacak doğdukları zaman. Yani şu anda Temmuz'un 3'ü, Ağustos 15'te hasat yapıyoruz. Yaklaşık bir 45 günlük, 42 günlük bir süre var. Bunlar doğduğu zaman, yani daha günlük, 20 gün sonra doğacaklar. 20 günde kovan içinde hizmet yapacaklar. 40 gün. Yani tarlacı olduklarında bize herhangi bir katkıları olmayacak bunların. O yüzden bunları kovanda istemiyoruz. Bu doğacak arıları kovanda tüketici olmalarını istemiyoruz. O yüzden bal almayı düşünmediğimiz herhangi bir kovana oğul olur, bölme olur, onlara vereceğiz. Evet, yaptığımız uygulama bu şekilde. Evet arkadaşlar, ben işlemi gerçekleştirdim. Almış olduğum çerçevelerden bir tanesi bu günlüklü. Diğeri de bu, yine aynı şekilde günlüklü ve hafif şey olmuş, sütlenmiş. Hani şu şekilde. Tam belli olmasa da ben burada görebiliyorum. Bunları şimdi bir kovana aktaracağım ve ikinci katın durumunu, biriken bal durumunu sizlere göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar, ben iki tane çerçeveyi kovanlara dağıttım. Evet, hemen bir kontrolünü sağlayalım hızlıca. Ben kontrol etmiştim de şöyle tekrardan sizlere bir göstereyim. Şu çerçevede fazla bir şey yok. Evet, bundan itibaren çok güzel bal koymuşlar. Evet, görüntü şu. Hatta şöyle şey yapınca akabiliyor da. Diğer yüzü de bu şekilde. Bu çerçevede henüz sırlama yok. Evet, hızlıca diğer çerçevelere de bakalım. Evet, maşallah. Evet, görüyorsunuz. Sırlama başlamış. Çok güzel. Diğer yönde bu şekilde. Bunda 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 çerçeve mevcut. İnşallah güzel bal alacağımı beklediğim kovanlardan bir tanesi. Evet, evet maşallah. Yani şu anda bile hani 1,5-2 kilo civarında. Evet, görüyorsunuz sırlamaya başlamışlar. Diğer yüzü de aynı şekilde. Yani çok güzel bir nektar akımı var zaten. Bunları da gözlerden görebiliyoruz. Evet, şimdi diğerlerini hemen hızlıca göstereyim. Evet, yine güzel bir çerçeve şu şekilde. Diğer yüzü de aynı şekilde. Biraz duman vereyim de şu kenardaki arılar ezilmesinler. Evet, yine çok güzel bir çerçeve. Evet, bu şekilde. Diğer yön de bu şekilde. Üstten alta doğru sırlama başlamış. Dediğim gibi daha 45 gün civarında bir zamanımız var. Bu da bizim için yeterli bir süre. Belki 3. katı atabiliriz. Elimde hazır kabarmış peteğim var. Evet. Durum bu. Şöyle. Nektar akımı şöyle devam ederse güzel. 3. katı bile atabiliriz. Evet, bir tane karakovan koymuştum erkek arı üretimi için. Evet, onlar da bile şöyle, tabii erkekler çıktı. Şöyle hafiften bir nektar koymuşlar. Evet, son çerçeveyi de göstereyim. Evet, bunda pek fazla yok. Üstten alttan çektiğim bir çerçeve. Az da yavru var. Evet. Durum bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bunu böyle takip edip yapabilirseniz eğer bal verimine artısı illaki olacaktır. Evet, şimdilik bu kadar. Herkese bol bereketli bir sezon diliyorum.